Arkadaşlar merhaba. Bundan önceki videomuzda sizlerle birlikte olduğumuzda ee, kişisel davranışlarda görgü kurallarının yanlış olanlarını şöyle bir gözden geçirmiştik. Şimdi de doğru olanlarına şöyle bir bakalım. Bir kere davranışta birinci kural hoşgörülü olmak. Hoşgörülü olmakla amiyane tabirle kıyakçılığı karıştırmayalım. Yani tahammülle e, sabrı karıştırmadığımız gibi hoşgörülü olmakla kıyakçılığı karıştırmayalım. Hoşgörülü olmak, bir insanın yaptığı hareketler bize tuhaf, ters veya yanlış geliyorsa tamamıyla reddetmek, tamamıyla itiraz etmek yerine bunu neden yapıyor? Karakter yapısı mı böyle? Bir amacı mı var? Eğitimi ancak bu kadarını algılamaya ve uygulamaya mı müsait? Onu anlamamız gerekiyor. Hak vermekle ee, nasıl söyleyeyim onu? Anlamayı, bir insana anlamayla hak vermeyi karıştırmayın. Bir insana anlamak, neden böyle yaptığına dair bir fikir sahibi olabilmek adına düşünsel bir gayret göstermektir. Anlamak. Hak vermek de her şeyi kabul etmek veya o konuyu kabul etmek. Ben etrafımda gelişen birçok olayda hak vermiyorum. Ama anlamaya çalışıyorum. Anlamaya çalıştığım insanların bunu yapmaya hakkı vardır gibi bir düşünce içerisinde olmuyor. O açıdan bir insana ceza vermek istiyorsanız, bir insana verilecek en büyük ceza ona karşı ilgisiz kalmaktır. Her itirazınız, her tartışmanız, her kavganız sizi konunun içine sürükler. Karşı tarafın da istediği odur zaten. Hoşgörü, zarafet. Bu çok önemli. Zarafet de hareketleri ve davranışları yerinde doğru ve kabul edilebilir ölçüsü içerisinde yapmaktır. İşte zarafet anneden gelir, babadan gelir, asalet e, işte sülalede vardır. Yok, hayır. Hayır. İnsanın farkındalıkları, algılamaları gelişmişse zarafeti fark eder zaten. Gerçekten fark eder.
Zarafet önemli. Sadece kadınlar için değil, erkekler için de öyle. Yani her şey incelikten, insan kabalıktan kırılır. Bir erkeğin kaba olması, maço olması, sert olması, onun zarif bir veya çekici bir adam olduğu anlamına gelmez. Eğer onu bu şekilde doğru bulan insanlar varsa, onun çocukluğuna doğru şöyle bir inmek lazım. Bazı çocukluklar var. Kişi kaç yaşında olursa olsun. Bir inin, o kadar derin ki bir daha çıkamazsınız dışarı. Evet, empati. Bu çok önemli. Özellikle pazarlamada. Pazarlamada bir malı mutlaka satmaya çalışıyorlar. E sattın sonra malın iyi çıkmadı. Değerli değildi. Karşı tarafı kandırdın. Tek vuruşta galipsin. Önemli olan satış sonrası hizmettir. Yani insanı almaya mecbur bırakmak, kandırmak değil, ikna edebilmek çok önemli. Zaten ikna konularını ilerleyen bölümlerdeki videolarda, konuşma tekniklerinde, diksiyon tekniklerinde sizlerle birlikte olarak böyle beş, altı, sekiz, on dakikalık videolarla aktarmaya çalışacağım. Ama önce şu e, görgü kurallarını, kişisel imajdaki görgü kurallarını mutlaka incelememiz, şöyle gözümüzün önüne sermemiz gerekiyor. Kendimizle bir hesaplaşmamız gerekiyor. Benim kendisini çok zarif bulduğunu zannettiği, başkalarının da zarif bulduğu bir arkadaşım var. Çok iyi bir adam, çok iyi bir çocuk. Yemek yiyoruz, balık yiyoruz. Ne bileyim, balığın bir bölümünü yerken eli işte balığın yağına veya şeyine, e, derisine bulaştı. Masanın ortasında kağıt peçete var. Bez peçete var. O kadar farkında değil ki parmaklarındaki yağı masa örtüsünün ucuna sildi. Fakat sildiğinin kendi de farkında değil. Bu adam sadece o an için temizlenmek istiyor. Zarif biri değil. Zarafet bu. Yoksa dünya güzeli ve dünya yakışıklısı olmak değil. Empati de muhatap olduğumuz kişiyi kendi yerimize koymak. Biz olsak ne bekliyoruz karşımızda? Benden ne bekliyor? Ne kadarını bekliyor? Ne kadarını verebilirim? Ne kadarını alabilirim? Beklentisi nedir? Empati.
Sadece kendi beklentilerinize yönelik bir konuşma ve davranış biçimi geliştirirseniz, itirazlar, inkarlar, zıtlaşmalar, didişmeler başlar. Karşı taraf ne istiyor, ne bekliyor? Bakın hak verin demiyorum. Anlamaya çalışın. Anladıktan sonra nasıl bir tavır geliştirecekseniz, karakterinize bağlı, mesleğinize bağlı, davranış biçiminize bağlı, eğitiminize bağlı, görgünüze bağlı, düşüncelerinize bağlı bu. Ama empati şart. Karşı taraf ne istiyor? Köpek havlıyor. Kendimi köpeğin yerine koymam gerekmiyor ama onun gibi düşünmekle niye havlıyor? Evini mi koruyor? Sahibini mi koruyor? Beni ısırmaya mı çalışıyor? Bunu anladığınız takdirde konuya karşı davranış biçiminiz daha kaliteli, daha neticeye yönelik faydalı bir düşünce mekanizması oluşturursunuz. Öteki türlü anlık hareketlerin karşılığını vermek zorunda kalırsınız. Bu zıtlaşmayı, zıtlaşmada kavgayı, kavgada düşmanlığı geri getirir arkasında. O yüzden empati defalarca söylemek isterim. Geniş vaktimiz olsa keşke. Kendinizi karşı tarafın yerine koyun. Karşı tarafın yerine koymak ona hak vermek anlamına gelmiyor. Neden böyle yapıyor? Bunu anlamaya çalışın. Bir kere davranışta doğru kuralların önemli bir ikinci maddesi de değerli arkadaşlarım, lütfen hayatı kolaylaştıran bir insan olun. Ben sevdiğim insanları şöyle bir gözden geçirdim. Bu insanları niye seviyorum diye. Güzelliklerinden dolayı mı? Yakışıklı olduklarından dolayı mı? Menfaatime bir faydaları olduklarından dolayı mı? Yok değil. Bir hafta düşündüm, emin olun sevdiğim insanları şöyle gözden geçirdim. Bunu neden seviyorum, bunu neden seviyorum, bunu neden seviyorum, bunu neden seviyorum. Buldum sonunda. Hayatımı kolaylaştıran insanları seviyormuşum. Hayatımı zorlaştıranları değil. O yüzden lütfen insanların hayatlarını zorlaştırmayın. Siz yaşamayın, başkalarının hayatı kolay olsun yeter anlamında değil bu düşüncem. Yani bir insan e, sorumluluk alması gerekiyor sorunlardan uzak durabilmesi için. Hem sorumluluk almıyorlar hem de bana sorun yaşatmayın diyorlar. Herkesin görevi bu mu? Seni mutlu etmek mi yani? Ne gereği var? Lütfen hayatı zorlaştıran değil, hayatı kolaylaştıran insan olmak gerekiyor. Notlarıma şöyle bir kez daha bakayım. Ha, çocuklarla iletişimde tahammül. Bu çok önemli.
Bir kere çocukların boyu kısa. Paraları yok, güçleri yok. sekiz on sene aşağıdan yukarıya bakıyor böyle büyüklerine doğru. O yüzden çocuğu adam yerine koyduğunuzda o da çocukluk yapmaktan vazgeçer. Adam gibi davranmaya başlar. Bazı klinik vakalar hariç tabii. Bir çocuğu bütün insani gayretlerinize rağmen sakinleştiremiyorsanız anne ve babasına bakın. Neyi gördü, neyi uyguluyor acaba? O yüzden ne mutlu çocukken çocuk olana, ne mutlu çocukluğunu yaşayana ama yazıklar olsun sadece kendi çocuklarına babalık yapana. Ya elinizde bir simit varsa, çocuğunuz arkadaşıyla oynuyorsa, simidi bölüp verdiğinizde büyük parçayı, birazcık büyük olsa bile yani büyük parçayı çocuğunuza, küçük parçayı diğer çocuğa veriyorsanız, aa, olmadı. Büyük parçayı yabancıya verin anlamına da gelmiyor bu. Veya diğer çocuğa verin anlamına da gelmiyor. Adalet. Adalet. Kopardığınız simit birinden bir parçası diğerinden büyükse büyük olan parçayı da koparıp ikiye bölün, taksim edin. Adalet öyle öğretilir. Hak geçmesin. Buna dikkat edin ne olur. Dinleme ve cevap verme. Doğru davranış, karşı tarafı dinleyin. Ne diyor? Amacı ne? Kapasitesine, kültürüne, beklentilerine. Şöyle bir baktığınızda olmuyor. Olmuyor. Düzeltmenin veya ikna etmenin anlamı yok. He he deyin, peki deyin, bildiğinizi yapın. Düzeltmeye kalkmayın. Zıtlaşırsınız. Sıkıntı yaşarsınız. Kaba güçle karşılaşırsınız. Hak verin. Bunlara beyaz yalanlar denir. Çünkü enerjinizi orada tüketirseniz hiçbir işe yaramaz ve o işe yarayacak enerjinizi o enerjiye ihtiyacı olan yakınlarınızın ve sevdiklerinizin üzerinde kullanarak daha faydalı neticelere ulaşırsınız. O açıdan buna dikkat edilmesi gerekiyor. Hasta ziyaretinde, hayır, hasta ziyaretinin oturuş biçimleri, zarafet. Bazı erkekler üzerinde pantolon var diye jinekolojik muayeneye gelmiş gibi oturuyor. Neden? Şu iki dizini bir araya bir topla bakalım. Hak ettiğin kadar yer kapla. Yani senin üzerinde etek yok diye, pantolon var diye bir tarafın gözükmüyor diye istediğin gibi oturmaya hakkın yok. Şartlar seni avantajlı hale getiremez.
O açıdan erkeğin de belli bir oturuş biçimi vardır. Eğer kısa boylu bir erkekseniz ve bacaklarınız kalınsa bacak bacak üstüne atmayın. Bacaklarınız kalın ve etli olduğundan dolayı bacak üst üste gelmez, ayağınızın tabanı gözükür. Uzun ve ince zarif bacaklıysanız o zaman bacak bacak üstüne atabilirsiniz. Gelelim kadınlarımıza. İşte bazıları daha önceki yanlış davranışlarda olduğu gibi yürüme. Bazı insanlar, bazı kadınlar tabanlarını yere vura vura yürüyorlar. Suyun üzerinde yürür gibi yürümek gerekiyor. Ayağın arka kısmını değil de ön kısmıyla yürümeye başlarsanız daha zarif olursunuz. Hele topuklu ayakkabıyla parkeler üzerinde yürüdüğünüzde rezil bir ses çıkıyor. Lütfen dikkat edin ona. İstediğiniz kadar hoş, zarif, ölçüleriniz muhteşem, harika gözleriniz var, göğüsleriniz, kalçalarınız, beliniz, sanki bir kum saati, bir vazo gibisiniz. İyi tamam, başlangıçta çarparsınız birini. Ama ortaya koyduğunuz yürüyüş ve davranış biçimi, aman bu da ne ya, bu da nereden çıktı düşüncesi olur. Şu telefonu bir kapatalım. Bakın ne kadar doğal. Hiç oynamak yok. Sonra başka ne aktar? Hasta, hasta ziyareti. Değerli arkadaşlarım, hasta ziyaretlerinde şuna dikkat edin. Bir insan yoğun bakımdaysa yoğun bakımdaki hasta ziyaret edilmez. Yoğun bakımda o hastanın başında olan birinci dereceden yakını ziyaret edilir. Geçmiş olsun dileklerinde bulunur. O yakında kimler ziyaret ettiyse onu, onları not alır ve hasta kendindeyken onunla sohbet ederken kimler ziyaret ettiyse onu hastaya söylemesi hem bir kibarlıktır hem de hasta açısından bir moraldir. Yoksa kolonyalarla, çiçeklerle, çikolatalarla, bilmem nelerle, çiğ köftelerle olmaz bu, yapmayın. Bir de yoğun bakımda ziyaret edilmez. Yoğun bakımdaki hastalar anadan doğma çıplaktır. Ve kadınlar ayrı yoğun bakımda, erkekler ayrı yoğun bakımda diye bir yer yoktur. Doktorlar hepsine anında hizmet verebilmesi için hepsini bir arada, aralarında separatör, ayraç dediğimiz naylon perdelerle birbirinden ayırırlar. Yoğun bakımdaki hasta değil, hastanın yakını ziyaret edilir. Eğer yoğun bakımdan kendi odasına alınmışsa hasta, ilk gün birinci dereceden akrabaları, yakınları daha doğrusu ailesi. İkinci gün akrabaları, üçüncü gün dostlarının ziyaret edilmesi gerekir. Bazı kurnaz var, o hastanede işte hasta bakıcı tanıyor, hemşire tanıyor, doktor tanıyor. Hasta gecenin on ikisinde sancısıyla, teriyle bir gözünü bir açıyor, başında biri dikilmiş. Abi nasılsın, ne yapıyorsun?
Sana ihtiyacı var mı o hastanın? Aşağıda bir saf bir adamı kandırdın. Hasta bakıcıydı, hemşireydi filan. Bak ben seni ne kadar seviyorum. Hiç kimsenin girmediği saatlerde girebiliyorum gibi bir kurnazlığın içerisine girmek sizi o hastanın gözünde hak ettiğiniz ve istediğin, hak ettiğiniz değil de istediğiniz mertebeye bir türlü ulaştırmaz.